Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle video nasıl atılır onu göstereceğim. İlk başta mesela eğim geliyorsun, mesela bir tıklıyorsun. Mesela bir tane video yapıyorsun ya. Diyelim ki yaptın yaptın. Sonra geliyor mobizen'e ya. Mobizen olmazsa bok yaparsın. Yani yaparsın da. Sonra geliyorsun hangisini istiyorsan. Mesela bakayım mesela. Mesela YouTube'a basıyorsunuz. Bir tanesi anlamadım herhalde. İptale basayım. Bir saniye geliyorum. Şimdi mesela siz yaptınız ya, işte mobizen'i tıklıyorsunuz. Sonra tıklayın. Sonra böyle videonuz da var zaten. İsterseniz böyle deyin. Mesela ben şu gördüğünüz gibi yani şu var ya, şu ortadaki şeye paylaşma butonuna basıyorsunuz. Siz istediğinizde paylaşın. Ben YouTube'a diyorsunuz. Sonra ayrıntı ekle geliyorsunuz değil mi? Sonra başlık oluşturuna basıyorsunuz. Sonra mesela ben atıyorum P K X P K K örgütleri diyorum ama ben P K X'de video falan yazdım. Hiçbir şey aklıma gelmedi zaten ya. Şöyle sonrakine basıyorsunuz. Videoyu yükle diyorsunuz. İşte bu kadar basit. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Hadi bay bay. Allah'a emanet.